Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala ali nebiyyina Muhammed. Hayatımızı daha fazla ibadetle doldurmaya çalıştığımız, yaptığımız ibadetleri biraz daha güzelleştirmek için gayret sarf ettiğimiz güzel günlerdeyiz. Bu Ramazan ilginç şeylerle beraber pek çok hayır da getirdi beraberinde. Sanıyorum pek çok kimse daha içe dönük, daha sosyal hareketliliği az bir hayata geçiş yapınca ibadetlerine biraz daha fazla önem vermiş, biraz daha fazla yönelmiş gibi görünüyor. Benim anladığım, benim gözlemleyebildiğim kadarıyla çok güzel bir takım hayırlara da yol açıyor Allah'ın izniyle içinde bulunduğumuz günler. Ramazan ayı ne yapılır? Oruç tutulur elbette. Kuran okunur. Efendim infak edilir. Ve ne yapılır? Dua edilir. Her zaman mı dua edilir? Evet, her zaman dua edilir. Müminin genel hallerinden bir haldir dua etmek. Ama özel zamanlarda, özel yerlerde daha fazla dua edilir. Çünkü Allah Teala'nın dua etmeye teşvik ettiği anlardır, yerlerdir. Böyle zamanlarda daha fazla dua ederiz. Öyle olunca bu Ramazanımızı daha güzel hale getirebilmek amacıyla biraz da duadan bahsedelim. Duanın ne kadar çok önemli olduğundan, neden çok önemli olduğundan bahsedelim. Bakın, duanın ne kadar çok önemli olduğundan bahsedelim. Bir de duanın neden bu kadar önemli olduğundan bahsedelim. Bir hadisle başlayalım. Numan bin Beşir, Allah ondan razı olsun, o bize Peygamber Efendimiz'den naklediyor. Resulullah Efendimiz az öz kısa, bakın dua ile ilgili müthiş çarpıcı bir tespiti var. Diyor ki dua muhul ibade. Dua ibadetin ta kendisidir. Dua ibadetin hasıdır, iliğidir. Kelimeyi böyle çevirebilirsiniz. Tirmizi'nin, Ebu Davud'un naklettiği bir rivayettir. Yani Resulullah Efendimizin de dilinden biz şunu öğreniyoruz ki dua bütün ibadetler içerisinde en saf olanı, en katışıksız olanıdır. Ne zaman ama? Tabi bunun üzerinde ayrıca durmak gerekiyor. Bu uzun bir bahistir. Yani duanın enine boyuna konuşulması, belki günler sürmesi gereken, belki birçok ders yapılması, belki birçok kitap yazılması, kitap okunması gereken bir mevzudur. Sadece hatırlatma kabilinden birkaç şey söyleyelim. Burada duanın hası olan dua, ibadetin hası olan dua, Böyle içinizden yaptığınız, yanınızda hiç kimsenin tanık olmadığı dualardır. Ne dediğinize sadece Rabbinizin tanık olduğu, Rabbimizin şahidi olduğu, bizim bildiğimiz aramızdaki bu gizli diyalogtur işte o dua. Duanın, ibadetin ta kendisi olan dua. Neden? Bunda gösteriş yoktur. Bunda gösteriş yoktur. Bunda efendim hesaplar yoktur. Hesabi bir iş değildir. Tamamen içten gelenin yapıldığı bir iştir. Neden dua bu kadar önemlidir? Neden duayı bu kadar önemli yapan nedir? Hatırlayalım. İlk indirilen sure. Yani en azından ilk 5 ayeti ilk indirildiği için biz de ilk indirilen sure sıralamasında okuduğumuz sure Alak suresi. İlk indirilen surede Allah Teala insanların taşkınlık yapma sebebini anlatıyor. İnsan denilen varlık taşkınlık yapar. Leyedga diyor Allah Teala. Tuğyan eder. Sınırını aşar, haddini aşar, haddini bilmezlik yapar insan. Niye? Çünkü insanın böyle bir takım problemleri vardır. İnsan akıllıdır. Hakikaten akıllı olduğundan dolayı birçok güzel işler başarır. İnsan yetenekli varlıktır. Yetenekleri ona birçok imkanlar, birçok başarılar getirir. İnsan kolektif çalışabilme becerisine sahip bir varlıktır. İnsan bilgiyi depolayabilme becerisine sahiptir. Bilgiyi aktarabilme, geliştirebilme özelliğine sahiptir. Bütün bunları toplayın. İnsan diğer birçok varlığı kendisinin denetimine alabilecek kadar güçlü bir varlıktır. İnsan havalanır, haddini aşar. Tuğyan eder diyor Allah Teala. İnnel insane leyedga. İnsan tuğyan eder, haddini aşar. Ve neden? İnsanı haddini aşmaya sevk eden o duygu nedir o duygu? Diyor ki Rabbimiz اَرَّآهُ اسْتَغْنَا. İnsan kendini müstahni gördüğü için böyle yapar. Yani insanlar şöyle bir eğilime girerler. Benim aklım bana yeter. Bu havaya girer insanlar. Benim bilgim bana yeter. Benim görüşüm bana yeter. Ben kendi ipimi kendim keserim. Ben kendi işimi kendim görürüm. Bir takım özdeyişler üretiriz. Kendi kafamızdaki düşünceyi seslendirebilmek adına mesela kurda sormuşlar. Boynun niye kalın diye kendi işimi kendim görürüm demiş diye bir takım şeyler üretir. Oradan kendimizi kurtlaştırır ve havalara gireriz. İnsan kendi zenginliğini kendine yeterli görür. Kendi tecrübesini kendisine yeterli görür. Kendi çalışmasını kendisine yeterli görür. Netice insan kendisini başkasına ihtiyacı yok havasına sokar. Mesela içinde bulunduğumuz günlerde Çok yaygın değildir umarım yani. Ben zaman zaman bir takım gençlerle, öğrencilerle muhabbet ederken öğrenciler konuşmanın arasında böyle cümle aralarında kaçırıverdikleri bir takım cümleler vardır. Ya mesela niye saçlarını böyle kestiriyorsun, ne diyorlardır falan diyorum. Kimin ne dediği umurumda değil diyor. Mesela kimin ne dediği umurumda değil diyor. Niye şöyle giyiniyorsun diyorum. Kimsenin benim hakkımda ne düşündüğü benim umurumda değil diyor. Ya yalnız kalırsın falan diyorum. Kimseye ihtiyacım yok diyor. Böyle cümleler hiç duydunuz mu bilmiyorum ama bana irkiltici geliyor. Öyle söyleyeyim. İrkiltici geliyor bana. İrkiliyor insan yani. Kimseye ihtiyacım yok diyor. Oğlum bak annem baban falan diyorum. Birine diyorum ki bak çocuklarınla aranı çok fazla açma. Çocuk kapıyı çarpar çıkar giderse ne yapacaksın? Kimseye ihtiyacım yok diyor. Büyük laflardır. Çok büyük laflardır. Allah bu büyük laflardan dolayı insanı dener. Zor imtihanlarla karşılaşırız. İmtihanımızı zorlaştırmayalım. Burnumuz sürtülür. Büyük laflardır bunlar. Benim kimseye ihtiyacım yok. Yalnız kalmaktan asla çekinmem. Böyle dedikçe sanıyorum imtihanımızı zorlaştırırız. İnsanın sorunudur. İnsan kendini kendine yeterli zanneder. Şimdi bu problemi aşabilmek için önümüzdeki yol haritası bize diyor ki ibadetler senin sorunlarını aşman için Allah'ın sana lütfettiği bir takım çözüm yollarıdır. İbadetler insanın kendi içsel sorunlarını ve bu içsel sorunlarından kaynaklanan sosyal sorunlarını, dış problemlerini çözebilmesi için Allah'ın insana sunduğu çözüm yollarıdır ibadetler. Dua da bunların en güçlülerinden bir tanesi olduğunu öğrendik biraz önceki hadiste. Neden bu kadar önemlidir? Çünkü dua eden kişi acizliğini kabul etmiş demektir. Çünkü dua eden kişi ihtiyaçları olduğunu kabul etmiştir. Fakir olduğunu, muhtaç olduğunu ayette demiyor muydu Allah Teala? Entumul fukara'u ilallah. Siz hepiniz Allah'a muhtaç olan fakirlersiniz. Biz muhtaç olan varlıklarız. O kadar çok ihtiyacımız vardır ki. Bedensel ihtiyaçlarımız var. Karnımızın doyması lazım, içmemiz lazım, bakımımızın sağlanması lazım, tedavi olmamız lazım, giyinmemiz lazım. Sosyal sorunlarımız var. Efendim, ulaşımın sağlanması lazım, iletişimin sağlanması lazım, güvenliğin sağlanması lazım. Bizim ruhsal sorunlarımız var. Anlaşılmayı isteriz, anlaşılmayı isteriz. Değer görmeyi isteriz, sevilmeyi isteriz. Ne bileyim, aranıp sorulmayı isteriz. Çoğaltabilirsiniz. İnsanın pek çok ihtiyacı vardır. Dua eden kişi İhtiyaçları olduğunu kabul etmiştir. İhtiyaçları olduğunu itiraf etmektedir. Dua eden kişi ihtiyaçları olduğunu itiraf etmektedir. Ve güzel dua edebilmenin yollarından bir tanesi, bakın dua etmenin demiyorum, güzel dua etmenin yollarından bir tanesi ya da şartlarından bir tanesi, bir insanın kendisinin gerçek ihtiyaçlarını, doğru ihtiyaçlarını tespit edebilmiş olmasıdır. İhtiyaçlarını yanlış tespit edenler yanlış şeyler için dua ederler. O başka bir bahis. Onu bir kenara bırakarak tekrar geri dönüyorum. Dua, kişinin ihtiyaçlarını kabul etmesi ve itiraf etmesidir. Peki başka, acizliğini kabul ediyorsun. Diyorsun ki ihtiyaçlarım var ve ben bu ihtiyaçlarımı kendim göremem. Ders çalışıyor öğrencim. Diyorum ki öğrencilerime, yavrum ders çalışın. Yorulun, yorulacak kadar da çok ders çalışın. Ya annenizin babanızın size acıyacağı kadar çok çalışın. Anneniz babanız merhamet sahibi insanlardır, sizi severler. Bir gün desinler ki yavrum bırak artık çok çalıştın, biraz dinlen desinler. Onları merhamete getirecek kadar çok çalışın diyorum. Yorulun, terleyin yani. Eğer büyük hedefleriniz varsa çalışacaksınız. Elinizden geleni yapın. Ama unutmayın ki her şey sizin elinizde değildir diyorum. İş yerinize mi gideceksiniz? Ya yapın elbette ne yapacaksanız. Elbette ne yapacaksanız yapın. İş yerinize gidin, dükkanınızı tertipleyin, iyi markalar getirin, doğru markayı araştırın, doğru pazarlamayı yapın, doğru tanıtımını yapın. Ne bileyim, bu işin gerekleri neyse yapın ama unutmayın. Her şey sizin elinizde değil. Tarlaya tohumunuzu ekin, tarlayı sürün, tohumunuzu ekin, sulamasını yapın, gübrelemesini yapın ama unutmayın ki her şey sizin çalışmanıza neticelenmiyor. Gücümüzü aşan bir takım şeyler var. Gücümüz sınırlı, gücümüz sınırlı. Efendim, iyi çocuk yetiştirmek için çabalayalım. Bakın arkadaşlar, önemli mesele. Büyükler için söylüyorum. İyi çocuk yetiştirmek için çalışalım. İyi çocuk yetiştirmek için çalışmak gereklidir. Yorucudur. Her an titiz olmayı, her an hassas olmayı gerektiren bir haldir bu hal. Elimizden geleni yapalım, koşturalım, çabalayalım. Lakin bilelim ki çocuklarımızın iyi çocuk olarak büyümesini sağlamak elimizde değil. Sadece katkı yapabiliyoruz. Elimizde değil. İyi bir aile hayatı kurmayı hedefleyebilirsiniz. Mutlu bir evlilik kurmak istersiniz. Elbette güzel bir şey. Çabalayalım, elimizden geleni yapalım. Yani bak tekrar söylüyorum. Herkesin yetenekleri farklıdır. Bu bir sanat gibidir yani. Herkesin sanatkarlık seviyesi farklıdır. Elimizden geleni yapalım. Lakin kalpler Allah'ın elindedir. Muhatabınızın kalbiyle oynayamıyorsunuz. Muhatabınızın kalbiyle oynayamıyorsunuz. Kalbiyle oynayabilen bir başka güç var. Dua budur işte yani. Dua Allah'a itiraf etmektir. Allah'ım benim gücüm yetmiyor, senin gücün yeter demektir. Olmazları olduran, bütün olumsuz şartları olumluya çevirebilecek güçte olan bir varlığa yönelmektir dua. O yüzdendir ki Allah Teala Furkan suresinin son ayetinde, 71. ayet, son ayetinde Diyor ki Rabbimiz مَا يَعْبَوْ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ. Dua etmeseydiniz, duanız olmasa Rabbim sizin neyinize kıymet verecek ki? Rabbin katında değerli olmanız dua etmenizle ilgili. Çünkü dua gidip Allah'ın önünde boynunuzu bükmenizdir. Allah'ım gücüm yetmiyor demektir. Ya müthiş mesela peygamberlerin duaları, inşallah onu başka bir konu olarak en azından birkaç örnek anlatmak üzerinde konuşmak istiyorum ama aklıma gelmişken mesela burada onu söyleyeyim yani. Hazreti Nuh'un duası ne kadar içlidir değil mi? Ne kadar karşılık bulmaması imkansızdı yani. Karşılık bulmaması imkansızdı. 950 yıl mücadele eden bir dava adamı elinden gelen her şeyi yapmış, yapabildiği her şeyi yapmış ve 950 yılın sonunda diz çökmüştür. Muhtemelen yani diz çökmüştür, boynunu bükmüştür. Muhtemelen gözyaşları içerisindedir ve demiştir ki inni mağlubun, yenildim. 950 yıllık mücadelenin hasılası tek kelime olur mu ya Rabbi? İnni mağlubun, yenildim. Fantasir, sen yardım et dedi. Allah gökten ve yerden suların kapılarını açıverdi. Bu duanın karşılık bulmaması mümkün müydü? Dua budur. Dua gücümüzün yetmediğini itiraf etmektir. O yüzden müminin ağzı dualı olur. Dostlar, arkadaşlar, kardeşler, müminin ağzı dualı olur. Mümin duayı belli zamanlarda, belli yerlerde yapan, duayı sadece belli mekanlara, belli dönemlere kapatmış, hasretmiş bir hayat yaşayamaz. Dua bizim halimizdir, her halimizdir. Her an dua ederiz. Peki Allah Teala dua etmemizi emrediyor bakın. Mü'min suresinin 60. ayeti. Ve kâle rabbukum, Rabbiniz dedi ki ud'uni, siz bana dua edin, estecib lekum, ben de size icabet edeyim. Ya böyle bir şey var mı? Allah Teala diyor ki dua edin, icabet edeceğim. Yani baştan kabul edilme şartıyla sanki başlıyoruz işe. Siz dua edin, siz dua edin. Ben sizin duanızı kabul edeceğim diyor Allah. Dua etmekten yüz çevirenlerden, büyüklenenlerden olmayın. İnnellezîne yestekberûne an ibadeti seyedhulûne cehenneme dâhirîn. Bana dua etmekten, ibadet etmekten büyüklenenler, benim ihtiyacım yok havasına girenler var ya, onlar cehenneme girerler diyor Allah Teala. Biz müminiz, cehennemlik olmayalım inşallah ama en azından cehennemliklerin bir davranışının benzerini yapmayalım diye söylüyorum. Öğrenci kardeşlerim, çok çalışın. Ama bilin ki Allah zihninizi açmazsa bu iş yürümüyor. Allah zihninize destek vermezse, içinize çalışma azmi vermezse bu iş olmuyor. Dua edelim, Allah'ım çalışma azmi ver diyelim.
Allah'ım benim buna gücüm yetmiyor diyelim, yardım isteyelim. İş yerine giden arkadaşlar lütfen yani rızkın Allah'tan olduğunu unutmadan dua ederek gidelim. Evimize girerken, evimizden çıkarken her halde. Allah diyor ki bana dua edin, ben sizin duanızı kabul edeyim. Ve Rabbimiz bir başka ayetinde bize müthiş bir müjde veriyor. İzâ se'eleke ibâdî anni, Bakara suresinde. Kullarım sana beni sorduklarında 186. ayet. Gelip sana benden, yani gelmişler Resulullah Efendimiz'e sormuşlar. Ya Resulullah dua edeceğiz Allah Teala'ya. Nasıl dua edelim, ne diyelim falan deyince cevap Allah'tan gelmiş. Ve izâ se'eleke anni ibâdî, kullarım sana beni sorduklarında de ki onlara inni karib, ben yakınım, ucibu davete da'i. Ben bana dua edenin duasına icabet ederim. Allah'ın yakın olmasından ne anlıyoruz? Başka bir ayette Allah Teala der ki Allah kuluna şah damarından, bu şah damarı benim bildiğim şuralarda bir yerde bir insanın içinden geçen bir damar. Ben kuluma şah damarından yakınım diyen Allah ne demektedir yani? Zaten içimden geçen bir damardan bana daha yakın olması ne? Şöyle düşünün. Kendimizi çözümleyemediğimiz, kendi derdimizi bilemediğimiz, kendi hislerimizi fark edip de dile getiremediğimiz zamanlarınız olmadı mı? Bir şey yani içinizde bir doluluk var ama izah edemediniz. Kafanızda bir sıkıntı var ama, bir takıntı var ama kendiniz de tanımlayamadınız. Bir derdiniz var ama kelimelere dökemediniz. Allah onu sizden iyi bilir diyor. Allah onu sizden iyi bilir. Yönelin Allah'a, Allah size yakındır. Yönelin ve Allah dualarınızı kabul eder. Biz mümin kullar Allah'a dua etmeye yöneldiğimizde Allah'ın yakın olduğunu biliriz. Yani mesela Resulullah Efendimiz sahabeleriyle bir seferdeler. Yüksek bir tepeye çıkmışlar yolculuk sırasında. O yüksek tepeye çıkmanın getirdiği bir coşku hali oluşmuş sahabilerde. Yüksek sesle tekbirler getirmeye, yüksek sesle tesbihat yapmaya, Allah'a nida edip dua etmeye başlamışlar. O yani yüksek bir tepenin getirdiği coşku. Resulullah Aleyhisselam demiş ki, kendinize acıyın. Bakın ne kadar güzel, kendinize acıyın. Bağırıp çağırmayın demiş. Ne uzaktakine sesleniyorsunuz, ne de sağıra sesleniyorsunuz. Allah uzakta değildir. Allah işitmeyen de değildir. Böyle içinizden mırıl mırıl ama dile getirerek, kelimelere dökerek dua etmemizi Allah Teala bize emrediyor. Dua etmeyenler kendini müstahni görenlerdir. Dua etmeyenler kendini müstahni görenlerdir. Her şey için dua edilir. Her şey için. Dua ederken Allah Teala diyor ki korkarak ve umarak dua edin. Allah'ın rahmetini umarak, Allah'ın gazabından korkarak dua edin. Allah Teala ayette diyor ki Sesinizi kısarak, bazen açıktan ama yalvararak Allah'a dua edin. Yani şöyle resmi bir yere dilekçe verirmiş halde dua etmeyin diyor. Duanın üslubu çok önemlidir. İstiyoruz ya, ellerimizi açmışız. Ya açmasanız da olur. Ellerimizi açmışız. Allah'tan bir şey istiyoruz. Her şeye gücü yetenden bir şeyler istiyoruz. Sesimizin tonu, duruşumuz, halimiz buna uygun olmalı. Halimiz buna uygun olmalı. Ezberlenmiş dualar da yaparız. Ezberlenmiş dualar da yaparız. Bu ezberlenmiş dualar ne işe yarar konusunda inşallah tekrar konuşalım. Bu ezberlenmiş dualar meselesi, kendi dualarımız meselesini peygamberlerin dualarıyla birleştirerek de inşallah üzerinde bir sohbet edelim inşallah. Ama bugün konuşmamızın konusu dağılmasın. Bugün şunu anlatmaya çalıştım, şunu anlatmaya çalışıyorum. Dua etmek, kulun Allah'ın karşısında kul olduğunu kabul etmesi ve itiraf etmesi halidir. O yüzden müminler, bakın biz inananlar dua dolu bir hayat yaşamamız gerekiyor. Müminin ağzı dualı olur. Bazen kendi aramızda sohbet ederken şöyle cümleler geliyor. Ya ağzı dualı birini bulalım da, ya ağzı dualı denilen kişi mümin kişidir. Müminlerin hepsi ağzı dualı kişilerdir. Biz ağzı dualı mümin deyince eğer kastettiğimiz şey arka arkaya ritmik ve ahenkli cümleler kurabilense bunu kastetmiyoruz. Bu zaten makbul olan istediğimiz bu değil zaten. İstediğimiz şey nedir? Çocuğuna dua edebilen anneler istiyoruz. Sürekli ama yani her bir bahaneyi, bahane arayıp, bahane üreterek çocuklarına beddua eden değil, sitem eden, kahırlanan değil, dua eden anneler istiyor. Çocuklarına dua eden babalar istiyoruz. Karısına dua eden kocalar, kocalarına dua eden karılar istiyoruz. Hanımefendiler istiyoruz. Yani kelime yerine oturdum bilmiyorum ama kabalaştırmadan ifade edeyim. Biz birbirlerine dua eden kardeşler, birbirlerine dua eden arkadaşlar istiyoruz. Duaların en makbullerinden bir tanesi bir müminin başka bir mümine duası değil miymiş? Evet öyleymiş ama annenin çocuğuna, babanın çocuğuna, çocukların annesine babasına, eşlerin birbirine yaptığı dualar, arkadaşların, dostların birbirine yaptığı dualar, o yakınlığın da beslediği dualardır. Ağzı dualı denilen kişi biziz arkadaşlar. Özel insanlar falan aramıyoruz. Ağzı dualı denilen insanlar hepimiziz. Mümin ağzı dualı olmalıdır. Yakınlarına, sevdiklerine, kendine yakın hissettiklerine, uzaklarda derttaş oldukları, uzaklarda derdine muttali oldukları herkese dua etmek için dili sürekli dua ile hareket eden kişiler olmamız gerekiyor. Rabbimiz dualarımızı kabul etsin. Dualar yapmaya bizi muvaffak kılsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.